Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle güzel bir güveçte parmak kebabıyla karşılamak istedim. Şöyle mutfağımızda bugün parmak kebabı yapacağız arkadaşlar. Harika bir lezzet gerçekten. Şimdi fırından çıktı. Şöyle duman üzerinde gösteriyorum. Fırında yağsız olarak yapıyoruz arkadaşlar. Güveçte harika bir lezzet. Çok bekletmiyorum sizleri. Hemen parmak kebabı için tarifimize geçiyoruz. Buyurun. Evet, tarifimize geçtik. Ee, parmak kebabı için tarifimizdeki malzemelerimizi hemen sayayım sizlere. Şöyle beş yüz gram kıymamız olacak. dört tane patlıcan, iki tane havucumuz var. iki tane patatesimiz, iki tane soğanımız, üç tane yeşil biberimiz, üç tane şöyle kapya biberimiz, dört tane, dört tane patlıcanımız var. Bu güzel bir ana yemek yapabilmemiz için hemen sebzelerimizi doğrayıp iki yüz derece fırına vereceğiz arkadaşlar. Sonra da kıymamızı kavurmaya başlayacağız. Şimdi soyma işlemine geçelim sebzelerimizi. Malzemelerimizi soyduktan sonra şöyle göstereyim. Patlıcanları çok küçük yapmıyoruz. Böyle soyuyoruz alacalı. Şöyle büyük kalın olacak. Çünkü e, fırında küçülüyor, eriyorlar. E, biberlerimizin iç kısımlarını alıyoruz, tohum çekirdeklerini. Şöyle patateslerimiz bu şekilde olacak. Havuçlarımızı çok kalın yapmıyoruz çünkü pişmeyebilir. Şöyle. Biberlerimiz bu şekilde. Şimdi bunları güzelce soslayacağım, fırına vereceğim ama e, biberleri koymayacağım tepsiye. Çünkü patlıcan, patates, havuç biraz daha geç piştiği için biberlerimiz yanabilir. Onlar erken pişiyorlar. Şimdi baharatlayıp fırına vereceğim. Şöyle orta kısmına şöyle bol miktarda yağlayalım. Tuzumuzu atalım. Şöyle. Pul biberimizi atalım. Çok az karabiber. Şöyle biraz kekik atalım. Şimdi harmanlayacağız.
Patlıcanları da alacağım şimdi içerisine. Şöyle güzelce dizdikten sonra patlıcanları, patatesler, havuçlar baharatlandı, yağlandı. Harika böyle lezzetlendi. Isınmış olan iki yüz derece fırınımıza gidiyoruz. Arkadaşlar ben patlıcanı çok sevdiğim için biraz her zaman fazla tutarım. Hani siz de istediğiniz sebze hangisi sevdiğiniz varsa onu biraz fazla tutabilirsiniz. Benim favorim patlıcan burada. Fırına gidiyoruz. Ocağımızın başına geçtik. Şöyle e, biraz yağ koydum arkadaşlar. Yarım çay bardağı kadar. İki tane büyük boy soğanım vardı. Biliyorsunuz onları doğradım güzelce. Şimdi şöyle birazcık tuzumuzu atalım. Soğanımız daha güzel kavruluyor. Biraz kavrulduktan sonra kıymasını ekleyeceğiz. Kıymamız güzelce kavrulacak. Sonra domatesimiz var arkadaşlar. İki tane. Onları rende yapacağım. Ee, güvecin içine koymayı unutmuşum. Şimdi güzelce kavrulsun. Şöyle bir karıştıralım. Kavrulmuş olması yeterli. Kıymamızı koyabiliriz içerisine. Fırında parmak kebabı yapıyoruz. Ben kızartarak yapmak istemedim bugün. Fırında yapmak istedim sebzelerini. Daha az yağlı, daha pratik oluyor. Hem yağı az oluyor. Bugün fırında yapıyoruz ama tavada da yaptığım oluyor. O da çok güzel oluyor gerçekten. Bir gün de size kızartarak yaparım. Ama bugün fırında yapıyoruz sebzeleri. Şöyle biraz kavurduktan sonra baharatlarını atacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Şöyle bir tatlı kaşığı kekik. Biraz da karabiber. Şöyle güzelce bir harmanlayalım. Bu aşamada şöyle bir e, yarım yemek kaşığı domates salçamız, yarım yemek kaşığı da biber salçamız var. Hemen ekliyoruz. Şöyle bir kokusu çıksın.
Şimdi domatesimizi döküyoruz. Ben rende yapıyorum. İsterseniz hazır e, domates sos da kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. İki tane büyük domates arkadaşlar. Orta boy olursa üç tane koyabilirsiniz. Şimdi bu böyle güzelce kaynayacak. Domateslerimiz iyice pişecek. İç malzememiz hazır oluyor. İç malzememiz bu şekilde olması gerekiyor. Ben domatesi biraz fazla kullanıyorum. E, dipnot olarak söylemek istiyorum. Eğer e, domatesiniz kuruysa, sulu değilse iç kısmı, birazcık su ekleyin arkadaşlar. Çünkü e, yemeğimiz böyle soslu olursa tepsimizi döktüğümüz zaman çok lezzetleniyor sebzeler. Benim domatesim sulu olduğu için ekstradan şöyle çok az su koyuyordum normalde ama bugün koymadım. Çünkü gerekmedi. Biraz da kimyon ekledim. Şöyle bir çay kaşığı. İsterseniz sarımsak da koyabilirsiniz. Ama ben e, kullanmıyorum sarımsak. Kimyon kullanıyorum onun yerine. Çok da lezzetli oluyor. Ama tercihe bağlı tabii ki. Sosumuz tamam arkadaşlar. Harika, böyle yakından göstereyim. Harika bir koku var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Şimdi fırından çıkarıp sebzelerimizi şöyle güzelce güveçimize yerleştireceğiz. Ortasına dökeceğiz. Bu şekilde dizilmesi gerekiyor. Parmak e, kebabımızın malzemeleri güzelce fırınlandı. Çıkardım böyle patlıcanları alta, biraz patates, biraz da havuçla güzel bir şekil verdik arkadaşlar. Şimdi biberlerini dizeceğiz. Biberlerini de koyduktan sonra şöyle güzelce sosumuzu artık içine koyabiliriz. Çekmiş kıymalarımız. Şöyle güzelce sulu sulu içine ekleyelim. Harika oldu gerçekten, sosumuzu da döktük içine kıymalı. Şimdi bir iki tane şöyle görsel amaçlı domates koymak istiyorum.
Tamamdır. Fırınımızı hiç kapatmadım arkadaşlar. Sadece ayarını kıstım. Sıcak fırınımıza hemen geri gidiyoruz iki yüz derecede. Bir şöyle biraz daha biberlerimizi ekledik. Bu çok önemli arkadaşlar. Fırına koymayın biberleri. Böyle e, tepsiye sonradan ikinci kez vereceğiniz zaman bırakın. Çünkü yanıyor biberler. Bu şekilde yanmıyor. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, parmak kebabımız pişti. Şöyle yakından gösteriyorum hemen sizlere. Tarifimiz gerçekten çok güzel oldu. Hepsi bir harika. Su eklemiyoruz kesinlikle. Domatesin, biberlerin, e, domatesli kıyma sosumuz var biliyorsunuz. İç harcımız suluydu. Domatesin olduğu bir su. Harika bir kıvamda pişti arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Parmak kebabını benim tarifimle yapın. Güveçiniz yoksa normal tepsilerde de çok güzel oluyor. Ben genelde güveç tercih ettiğim için size de bu şekilde gösterdim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Sizler de destekte bulunun, abone olun arkadaşlar. Abone olursanız bütün tariflerim sayfanıza gelir. Ee, yorum yaparsanız benimle olduğunuzu bilirim. Ee, ziyaret ettiğinizi bilirim. Beğendiğinizi beğenmediğinizi anlarım. O şekilde yorumlarda yaparsanız çok sevinirim. Bu şekilde kocaman YouTube ailemsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum hepinize.